Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Doğal Anne Duygu ben. Bugün sizlere nefis bir kapama hazırladım. Bu bizim göçmenlerin, yani muhacirlerin en güzel misafir yemeğidir. Özellikle bunu bayramlarda çok yapardı babaannem büyük sinilerle. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ben 6 parça baget kullandım. 2 su bardağı pirincim, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı nanem. Bacakları haşlayacağım tencereme aldım. Üzerine çıkacak kadar içme suyu ilave edip güzelce pişmeye bırakıyorum. Burada 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve ortalama bir 15 dakika pişecek. O esnada da 2 su bardağı pirincimi üzerine çıkacak kadar kaynar suyla ıslattım. Ve güzelce ıslatmış olduğum pirinçlerimi 1 saat dinlendi pirinçlerim, tepsime aldım. Ve eşit bir şekilde borcam tepsimin her tarafına gelecek şekilde güzelce dağıttım. Ve tavuklarım da yarım saat boyunca haşlandı. Haşlanan tavuk etlerimi de güzelce borcamın üzerine diziyorum. Çok pratik, çok lezzetli. Yani hani pirinç, tavuk her şekilde birbirine çok yakışıyor. Ama bu şekilde fırında da piştiği zaman özellikle içine nane girdiğinden dolayı daha da bir lezzetli oluyor. Güzelce tepsimin her tarafına bacakları yerleştirdim. Ve şimdi üzerine çıkacak kadar tavuk suyunu ilave ediyorum. Sadece tavuğu haşladığım suyu ilave ediyorum. Burada pirinçlerin üzerine de bir parça tuz ekliyorum. Ve ortalama bir tatlı kaşığı da nanemi serpiyorum. Çünkü beraber kaynadıkları zaman güzelce özleşecek, nanenin lezzeti geçecek pirincime. Ve burada da ortalama 2 çorba kaşığı sıvı yağımı üzerine döktüm. Şimdi güzelce pirinçlerim fazla hareket etmesin, yani hani eşit şekilde kalsın diye tepside yavaş yavaş suyu döküyorum. Hani birden dökersem pirinçler sağa sola gider ve eşit olmaz tepside, hem görüntüsü hem de pişme oranı. Pirinçler fazla hareket etmemesi için yavaş yavaş üzerine çıkacak kadar doldurdum tavuk suyumu. Ve şimdi bu şekilde fırında 180 derecede 1 saat boyunca pişireceğim.
Tabii siz fırınınızın ısısını kendiniz ayarlayabilirsiniz ama 180 derecede 1 saat boyunca güzelce pişiyor. Ve evet, kapamamız hazır. Muhteşem bir lezzet. Hem tadı hem pirinç tane tane, nanenin verdiği aroma gerçekten enfes. Mutlaka bu lezzeti siz de deneyip tatmalısınız. Evet, bu şekilde mis gibi pişti etimiz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. O güzel beğenilerinizi, değerli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, afiyetle kalın.